Titizlikle dikkat etmek gerekiyor. Erkekler pis insanların olduğu yere girmesinler. Girmek mecburiyetinde iseler çabuk işlerini bitirmeli. Hanımlar da kalabalık yerlerde çok gezmemeli. Çeşitli insanların olduğu yerde çok gezmemeli. Mecburiyetleri varsa çabuk çabuk hemen yürümeli, işlerini kısa zamanda bitirmeye çalışmalı. O çarşı pazarlarda çeşitli insanlar var. Onlar bize baktıkları zamanda hemen zehir gönderirler. Bizim üzerimize zehir gönderirler. Bizdeki manevi hali, hali de silmeye çalışırlar. Bunları bilirsiniz mübarek onun için. Dibi delik tencere gibiyiz bu fena zamanda. Dibi delik tencere gibiyiz. Kazandıklarımız bir taraftan dağılır. Fena insanların bakışlarıyla, onların arasında bulunmamızla geçip giderler. Bunu bilmelisiniz. Daimi bir şeyler kazanmalısınız. Allah yolunda bir şeyler daimi yapmaya çalışmalısınız. Dikkatli olmalısınız. Bazen iyilik ayağınız